Tüylü mikrofondan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün İstanbul'dayız. İstanbul halkına Kanal İstanbul'u soracağız. Bayağı tartışmalı bir konu. Bakalım vatandaşlarımız bu konu hakkında ne düşünüyor? Lütfen bizleri destekleyip kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Buyurun izleyelim. İstanbullu vatandaşlar bu Kanal İstanbul hakkında neler düşünüyorlar? Faydalı mı sizce yoksa zararlı mı?
Zararlıdır abi. Her şeye zararlıdır.
6 yıl sürecek inşaat, 10 milyar dolardan fazla harcanacak.
Aynı.
Ne diyorsunuz? Yani bir hizmet vesaire olur mu?
Hiçbir hizmet olmaz. Yurt dışı milletine, anladı mı? Kapıyı açıyor Sayın Cumhurbaşkanı, anladı mı? Yatırım için. Her yeri satılmış. Türkiye'yi de az kalmış satacak.
Ne diyorsun bu Kanal İstanbul'a?
Evet, şimdi Kanal İstanbul bir nevi diyorlar iyi değil, bir nevi de iyi değil. Şey iyidir. Biz de hangi konuda karar vereceğimizi biz de gerçekten şaşırdık.
Abi Kanal İstanbul yani tamamen Amerika'nın istediği bir şey.
Gerçekten.
Karadeniz'e savaş gemilerini çıkartmak için. Kesinlikle yani bunu yani görmeyen insan ya bilmezdir.
Mantıklı söylüyor aslında.
Çünkü yani Gürcistan bunu denedi. Gürcistan Abhazya'yı kaybetti. Ukrayna denedi, Kırım'ı kaybetti. Şimdi İstanbul denir, bakalım ne olacak.
Kanal İstanbul dün temeli atıldı. Ne düşünüyor vatandaş bu konuda? Faydalı mı, faydasız mı?
Faydalıdır beyefendi. Çok iyidir.
6 yıl sürecek deniyor. 10 milyar dolardan fazla harcanacak. Tamamlanır mı efendim? Çünkü muhalefetin de itirazları var biliyorsunuz. Bu iş tamamlanmayacak, durdurulacak gibi bir konuşmalar oluyor.
İnşallah durmayacak. İnşallah devam edecek.
Olacak mı diyorsun?
İnşallah olacak. Türkiye için hayırlı ve uğurlu olacak inşallah.
Zamanlama olarak yanlış. Çünkü ülkede bir ekonomik sıkıntı var. İnsanların durumu belli. Zaman olarak çok makul bir zaman değil.
6 yıl sürecek efendim inşaat biliyorsunuz.
Ne diyorsun ya?
Tabii 10 milyar doların üzerinde de bir harcama var toplamda.
Allah Allah.
Küçük bir proje değil, dev bir proje.
Ha, dünyada sayılı projelerden.
Evet. Ama zamanlaması diyorlar. Yani her şeyi doğru olsa da zamanlaması diyorlar ki her şeyin doğru olmadığını söyleyenler de var.
Zamanlama yanlış. Ben proje yanlıştır doğrudur şeyine girmiyorum ama zamanlama olarak yanlış. Çünkü insanlarımız görüyorsun yani ekonomik sıkıntı var. Bir pandemi süreci oldu.
Baya baya herkes, bir kişi çıktı efendim şu anda.
10 milyon işsiz.
Arayacağım, özellikle arayacağım Kanal İstanbul'dan memnun olanları. Konuşturmak istiyorum. İstanbul'un geneli ama mutsuz anladığım kadarıyla.
Tabii canım ya, tabii tabii.
Çünkü baya bir trafik, kamyonlar, neler neler.
Ya insan, ya trafik, ya hepsini bir tarafa bırakıyorum. İnsanlarımız şu anda ekonomik sıkıntı içerisinde. Yani bence en büyük neden bu olmalı. Yani bu ülkede 10 milyon işsiz var. Üniversite mezunları sokakta geziyor. Diyelim ki emekliyim halime şükrediyorum bak. Yani aldığım para belki beni tatmin etmiyor ama en azından bir gelir var. Gelir olmayan bir sürü insan var. Milyonlar var.
Geliri olmayan çıldırır bu zamanda.
Abi milyonlar var ya. Milyonlar var. Özellikle bir de şu üniversite okuyup da mesela geçen önceki gün akşam haberlerinde bir tane öğretmen adayımız işte Cumhurbaşkanı da soruyor. İşsiziz diyor, öğretmen olduk. Öyle okumuşsun, üniversite okumuşsun. Atama bekliyoruz diyor. Diyor ki öğretmen açığı yok diyor, öğretmen fazlalığı var diyor. E tamam kardeşim, öğretmen fazlalığı var da bu üniversiteleri o zaman kapatın. Çocuklar okumasınlar.
Efendim insanlar üniversite mezunu olsunlar diye her şehire üniversite açarsan sonun böyle olur. Başka bir şey yok.
Tabii canım ya, bina yapıyorsun ya. İçini doldurmuyorsun. Şu binayı yapıyorsun ama içini doldurmuyorsun.
Dünya sıralamasında var mı efendim Allah aşkına bizim üniversitemiz hiç?
Ya ne dünya sıralaması ya.
Az olsun öz olsun yeter ki düzgün insanlar çıksın.
Ya bırak Allah'ını seversen ya. Biz tahminim var ya Bir yere doğru gidiyoruz hep beraber. Hepimiz geminin içerisindeyiz. Belki sen benden daha iyi biliyorsun nereye gittiğimizi ama gidişat hiç, hiç iyi değil. Ha Türkiye'de bunu derken muhalefette de şey yok.
Tabii tabii tabii.
Yani yapıcı bir muhalefet, hani şöyle eleştiriyorum. Atıyorlar tutuyorlar ama yani böyle çok tatmin edici, insanları tatmin etmiyor.
Muhalefet AK Parti'nin hatalarını değil, ne yapacaklarını gümbür gümbür söylese bu millet döner muhalefete oy verir. Ben size söyleyeyim.
Ya muhalefet iktidarın gazını alıyor ya.
Yani birbirini kötülemekle bir şey olmuyor efendim. Maalesef.
Hepsi aynı köprünün üzerinde hepsi ya.
Maalesef.
Hepsi.
Bakalım seçime kadar belki akılları başlarına gelir diye umuyorum efendim.
He. Muhalefetin mi?
Evet.
Vallahi bilmiyorum. Gelir diyorsan belki gelir.
İnşallah. Umudum var, ne yapayım?
<laughs> He?
Ne yapayım, umudum var.
Ya umutsuz yaşamak çok. Bir umutlu yaşamak diyor şey var ya bir tane.
Eyvallah. Eyvallah.
<laughs>
Efendim, Kanal İstanbul'u soruyorum. Her görüşü de yayınlıyorum. Nedir bu olayımız? Çok memnun kalmayan var. Zamanlama diyen var. İyi oldu diyen var.
Cumhurbaşkanımızı destekleyen bir birey olarak, bir seçmen olarak Kanal İstanbul'un doğru olduğunu, Türkiye için de akıllı olduğunu, geliri getirisi çok iyi olabileceğini düşündüğü ve düşündüğümüz bir proje destekliyoruz.
6 yıl sürecek efendim. Çok çalışanlar olacak tabii ki bu işten. Para kazananlar, bir işçi sınıfı da olacak.
Evet.
Yalnız şöyle deniyor. En hafif muhalefet şunu diyor. Diyor ki tamam proje güzel, iş gücü güzel. Yalnız şu an zamanlaması uygun değil. Milletin bir sıkıntıları var biliyorsunuz. Ekonomik, işsel, dolar, euro. Şu dönem bir kapansaydı diyorlar. Ben AK Parti'yi de anlıyorum. Seçime az kaldı. Mega bir proje. Beklenen etkiyi yaratır mı seçmende?
Peki bunun getirisini hiç hesapladı mı muhalefet? Bunun getirisi ne kadardır? Türkiye'de özellikle, sadece Türkiye değil, Cebeli Tarık'ta özellikle gemilerin geçtiği dönemlerde ne kadar para ödeniliyor, ücret ne kadar ödeniyor? Bu zaten kendi kendini çok maksimum kısa süre içerisinde, minimum kısa bir süre içerisinde amorti eden bir proje. Zaten
10 yıl içinde geri dönüş sağlanır diyorsunuz.
kesinlikle zaten hani amortisman olarak da hesapladığınızda, ben bu işin uzmanı değilim, ekonomist de değilim. Ben bir esnafım ama okuduğum kadarıyla ben biraz daha yakinen takip ediyorum haberleri Twitter'dan veya farklı mecralardan. Okuduğum kadarıyla kendi kendini çok rahatlıkla amortisman eden bir proje. Onun için destekliyoruz kardeşim.
Valla Kanal İstanbul, İstanbul için kötüdür.
Sebepleriniz nedir efendim? Öngörüleriniz nedir?
Ya o sebeplerimiz hem oradaki ekolojik alan talan edilecek. Oradaki alan dış devletlere peşkeş çekilecek. Zaten bizim bütün alanlarımız peşkeş çekildi. Şu anda sahillerimizi biz kullanamıyoruz. Sahillerimizi yabancılar kullanıyor. Hep sahillerimizi işte otellerdir, dinlenme yerleridir, konutlara verilmiş. Orası da işgal edilecek. Bir de onun zemin olarak bilim adamları, akademisyenlerin açıkladığı gibi depreme etkisi olacakmış. Fay hattına etkisi olacakmış. Zaten İstanbul'un kendi zemini depreme dayanıklı değil. En ufak bir sarsıntı olduğu zaman herkes sokaklara düşüyor. Şu anda sokaklara çıktığı zaman bile bu milletin artık kaçabileceği bir alan yok. Deprem alanları da işgal edilmiş. Eskiden toplanma alanları vardı. O toplanma alanlarının hepsini AVM'lere verdiler. Onlar da kendi adamlarına verdiler. Bir tek orası kalmıştı. Şimdi orayı da işgal ediyorlar. Yani kısacası 25 yıldır biz İstanbul halkına ve Türkiye halkına yapılmış yararlı bir şey göremiyoruz. Tam tersine.
Peki efendim şöyle ters bakalım mı olaya? AK Parti seçmeninde seçmeni bir arada tutma, oy kaybını engelleme açısından AK Parti'nin yapmış olduğu bu hareket doğru mudur sizce?
Evet.
Yani seçmende bir karşılığı olur mu bu Kanal İstanbul'un? Ne güzel proje bak gene AK Parti'ye verelim tarzında. İstanbul'da oluyor mu bir karşılığı AK Partililerde? Özellikle AK Partili arkadaşlarınızla konuşmalarınız varsa.
Bence AK Partililerde bu çalışmanın bir karşılığı olmaz. Çünkü pandemi döneminde ve pandemi döneminden önce halkın beklemiş olduğu, hükümetten beklemiş olduğu çalışmalar yapılmadı. Halk zor durumda bırakıldı. Ekonomik anlamda, iş anlamında bu halk 2 yıldır büyük sıkıntılar çekti. Ya orada yapacağı bir Kanal İstanbul'la halkı karşılayamaz.
Anladım. Halk yardım istiyor, destek istiyor diyorsunuz.
Evet, orada sadece kendi vaat ettiği şey, yani kendi böyle aklında yaratmış olduğu bir projeyi canlandırmak istiyor.
Anladım.
Çünkü yani bugüne kadar kendi kafasındaki projeleri sürekli yerine getirmeye çalıştı. Ama kendi kafasındaki projeler halka pek bir faydası olmadı. Önemli olan bir de halkın kafasındaki projeleri bir sorsun. Halk ne istiyor kendisinden? Yani sürekli kendi beynindeki işleri yerine getirecekse ancak kendi egolarını tatmin edecek. Fakat bu halkın istekleri karşılanmıyor.
Son olarak öngörünüzü merak ediyorum. Araştıran bir insansınız anlaşılan o ki konuşmalarınızdan. Önümüzdeki seçimde AK Parti ya da Sayın Erdoğan'da bir değişiklik söz konusu olur mu? Muhalefet bu defa kazanabilir mi? Hükümet ya da Cumhurbaşkanlığını.
Muhalefet eğer ki halkın isteklerini dinlerse ve halkın istemiş olduğu, ya halk ne bekliyor muhalefetten? Öncelikle muhalefet bunu bir analiz edecek. Halk Erdoğan'dan alabileceğini ve Erdoğan'a verebileceğini bugüne kadar verdi. Bu saatten sonra halk artık başka çıkış yollarını arıyor.
Bilime göre iyi olmayacak yani, anlatabildim mi?
Peki Sayın Erdoğan neden diretti efendim? Şu anda AK Parti biraz oyu kaybederken biraz oy canlansın diye sanırım bu projeler yapılıyor ama ters tepiyor vatandaşta.
Ya şimdi bakın, insanoğlu rasyoneldir, tamam mı?
Anladığımız kadarıyla.
Şimdi orada yeri olan gemisini yürütecek hangi siyasi görüşten olursa olsun
Tabii tabii. Hepsi bayram yapıyordur şu an.
tabii tabii ona yüz olmayan da üzüntü duyacak yani, anlatabiliyor muyum?
Halktaki karşılığı beklenildiği gibi olmadı sanki efendim. Çok bir memnuniyet göremiyorum İstanbul'da.
Ya işte dediğim gibi yani, anlatabildim mi? Kişi insanoğlu rasyoneldir. Kendi cebine bakar yani, anlatabildim mi?
Anladım. Zamanlamayla alakalı. Proje %100 de doğru olsa zamanlama şu an yanlış diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Ya şimdi bakın şöyle bir şey bak. Bakın bu şimdi Boğaz, tamam mı? Bir Anadolu yakası. Şimdi nereden geçecek kanal? Bu diyelim ki İstanbul. Şimdi normalde bir gemi geçecekse bak şuradan da şurada en burundan böyle yapabilir değil mi?
Evet.
Doğru mu? Neden böyle?
İşte ek gelir diyor.
Maksat
Anlaşma yok orada bir de biliyorsunuz.
Şimdi mesela bu şey köprü atıldı ya, bu köprü normal bir şey.
Evet.
Kanal İstanbul diye filan ismi geçmiyor yani, anlatabildim mi? Normal standart bir köprü.
Sizce bu Kanal İstanbul projesi gerçekten olacak mı? 6 yıl sürecek mi inşaat yoksa bu bir şekilde durdurulacak mı?
Vallahi onu bilemeyiz yani. Son kozu gibi düşünüyorum ben ya.
Ayasofya da fazla etki etmedi galiba abi. Ayasofya'nın açılışı da çok büyük bir etki etmedi. Ben öyle gördüm. Siz nasıl gördünüz? Normalde çok büyük bir şey.
Ya şu anda Ayasofya müze şeyi yine şey, müze stadı.
Ya mesela 10 yıl önce açılsaydı Ayasofya çok büyük bir etki yaratırdı. Ama bugün karşılığı çok yok abi.
Ya şimdi bakın ruh kavramı var, tamam mı? Anlatabildim mi? Şimdi mesela bizim o 80'li 90'lı yıllarda mesela milli görüşçülerde filan, ya bütün dünya görüşlerinde öyle de o milli bir şey vardı hakikaten bakıyor. Yani samimiyet ve ihlas.
Evet.
Şey, şimdi bir şey de böyle şey oldu mu? Bakın Hacı Bayram Veli'nin filmi var.
Abi sana şöyle söyleyeyim. İnanın o örtü yasakları olduğu zamanki örtülü ablalara bakın.
Ya
Kınamak için söylemiyorum ama her şey yozlaştı abi. Yani oradaki örtülü insanlar, dediğiniz gibi Refah Partisi'ndeki o samimi insanlar günümüze baktığımızda herkes olmuş müteahhit, herkes işinde gücünde.
şimdi mesela bak Refah Partisi mesela bakın Konya Büyükşehir Belediyesi mesela bak Sivas o Temel Karamollaoğlu 89'da şey oldu. Ha, hakikaten her tabii her dünya ya şimdi hiçbir şey sebepsiz değildi.
Çalıştılar diyorsun belediyelerde.
Şimdi adam ilk önce yerelde görüyor bunu, tamam mı? Ama şimdi sen o ruhu şey yaptın mı, kaybettin mi şey.
Peki abi çok güzel anlattın. Dedin ki eskiden bir dava vardı.
Evet.
Yanlış kötü fark etmez. Dava ve duruş vardı.
Tabii bütün
Şu anda duruş gitti. Dava da sulandı. Peki önümüzdeki süreçte hangi dava galip gelecek? Çünkü bu Türkiye'de efendim sürekli bir dava diğerine galip geliyor. Hatta diğer taraf zulüm görüyor açıkçası. Hep böyle oldu.
ya
Yani başörtü yasağı şimdi orada atlattık. Şu anda görüyorsunuz. Ufak bir şey söyleyen hapise giriyor. Cumhurbaşkanını aşırı derecede ilahlaştırma gibi maalesef bazı durumlar var. Cumhurbaşkanının ismini kullanıp zulmedenler var AK Parti'nin içinde. Bunlar biliniyor. Önümüzdeki süreçte AK Parti kaybedecek mi? Sayın Erdoğan kaybedecek mi? Ederse nasıl bir Türkiye bizi bekliyor sizce?
bir şey değişmez kardeşim. Bu toplum kral öldü, yaşasın yeni kral diye.
Tabii.
Bu hayatın ya, bu insanlık tarihi. Bakın ben daha bugün bak ben hem de okulda okuyorum şeyde bak sosyal antropoloji ve medeniyetler tarihi bak bugün sınava girdi be.
Sağ olun.
Ya bu ya insanoğlu var ya insanı ya bu insanı böyle 10 yıllık 20 şey ya insanoğlu ne bak bütün şeyleri Hazreti Adem oğlu Şit aleyhisselam bak kaç binlerce yıllık diye esas al ister milyon ya insanoğlunun yapısı aynıdır, tamam mı?
İnsanoğlunun yapısı aynı diyorsun.
Ya biz zannediyoruz ki böyle yeni her şey öyle bir şey yok yani aynı olaylar şeyler bu böyledir yani, anlatabildim mi? Bak tarihte bak Atilla ağabeyi Beleda'yı öldürmüş. Öyle iddia ediliyor. Bak mesela Adnan Menderes'i diyorlar ya şey olmuş, idam edildi.
Evet.
Tamam kınıyoruz, lanet diyoruz, üzülüyoruz ama ya kaç tane sadrazam
Çok kelleler gitti efendim.
Ya bu böyledir ya.
Çok
Bu insanoğlu ya unutulur ha. Ya Yıldırım Akbulut Başbakan'dı. Hani nerede şimdi? Git buradan geçsin.
adını bile hatırlamıyorum.
Kaç kişi şey yapacak?
Peki efendim bakın, kıyasınız
Bu böyledir ya. Ya biz bunlar geride.
gerçekten tam mı? Yani Türkiye şu anda bir yönetim değişikliğinde kargaşa yaramadan yumuşak bir geçiş sağlanabilecek mi? İnsanların bu yönde de bir korkusu var, farkındasınız. İşte yok çatışma çıkacak da yok bir şey olacak da kötü kötü şeyler konuşuyorlar.
Ya yok hiçbir şey. Ya yok ya. Ya yani muhtelif şeyler her zaman olur.
Sokaklara dökülecek. Böyle şeyler olmaz değil mi efendim?
Her türlü ya tabii canım, anlatabildim mi?
Ufak diyorsunuz ama minik.
Ama işte böyle fanatik şey gerek yok yani, anlatabildim mi? Zarar veriyor bizim toplumumuza.
Eyvallah.
Ya şu anda yani memleketin sorunu çok, derdi çok. Yani bilmiyorum nasıl olacak, bu çok masraf gerektiren bir şey.
6 yıl sürecek efendim inşallah.
Çok uzun, çok uzun yani. 6 yıl yani ne getirir ne götürür bilemiyoruz.
Bir de muhalefet diyor ki biliyorsunuz eğer biz geçersek diyor bu olmayabilir diyor.
He.
Yalnız proje bir noktaya geldikten sonra artık devam etmeme lüksü yok. Çünkü milyar dolarlar harcanacak, delikler açılacak.
Tabii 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 tabii. Tabii 20 vallahi bilmiyorum işte.
Ne olacak bu işin sonu?
Yani hükümet kararlıysa yapar abi, yapacak. Vaziyet öyle görünüyor. Çünkü her dediğini yapıyor yani.
Faydalı olur mu abi? Sana onu da sorayım da.
He. Vallahi bilmiyorum yani, belki trafik açısından bazı bir rahatlaması bakımından faydası olabilir ama kesin bilmiyoruz tabii yani ne olur ne biter.